Edirne'deki tarihi camilerde Ramazan ayı öncesi son hazırlıklar sürüyor. Kentin ilk ulu camii, eski camii gül suyuyla temizleniyor. Hutbelerin kılıçla okunduğu cami Ramazan süresince ziyaretçi akınına uğrayan mekanların başında geliyor.
Minber ve mihrap temizleniyor, halılar süpürülüp mermerler siliniyor. Edirne'deki tarihi camiler Ramazan ayına hazırlanıyor.
Edirne'deki Selatin camiler Ramazan ayına hazırlanıyor. Camilerdeki hassas objeler gül suyuyla siliniyor. Ulaşılması zor noktalara temizlik için iskeleler kuruluyor.
İbadethanelerin yalnızca içi değil, avluları da özenle temizlenecek. Tarihi camiler ziyaretçilerini gül kokularıyla karşılayacak.
Ramazan ayı münasebetiyle hazırlıklarımızı yaptık. Camilerimizin temizliğini, bakımını, onarımını yaptık. İnşallah dört gözle Ramazan'ın gelmesini bekliyoruz.
Şehrin ilk ulu camilerinden biri Eski Cami. bin dört yüz on dörtte inşa edilen camide çalışmalar titizlikle sürdürülüyor.
Başta Kabe olmak üzere e, dünyanın e, birçok İslam aleminde e, özellikle e, Ramazan ayı geldiğinde camiler e, gül suyuyla e, yıkanır. E, bizler de e, Ramazan gelirken, Ramazan girerken e, şu anda camilerimizi e, temizliğini yapıyoruz. Özellikle e, gül suyuyla yıkıyoruz.
Ramazan ayı boyunca eski camiyi on binlerce kişi ziyaret ediyor. Cuma hutbelerinin kılıçla okunduğu Osmanlı geleneği bu camide hala yaşatılıyor.